AK Parti Genel Merkezi tarafından Kadın Kolları Başkanlığı'na atanan Canan Şavlı görevine başladı.
AK Parti Elazığ Kadın Kolları Başkanlığı'na Genel Merkez tarafından atanan Canan Şavlı görevine başladı. Canan Şavlı'yı il binasında AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Yönetim Kurulu, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları üyeleri karşıladı.
Hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Biz size güveniyoruz.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, kadın kollarında yaşanan bayrak değişimiyle yola güçlenerek devam edeceklerini söyledi.
Biz kendisine inanıyoruz. Bir bayrak değişimidir. Ondan önce Kadın Kolları Başkanlığımız görevini yapan Gülersem Hanım 6 yıla yakın görev yaptı. Kendisine yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Canan Hanım'a da yeni siyasi hayatında başarılar diliyoruz. Her zaman söylediğimiz bir şey var bizim. AK Parti'nin gizli kahramanları, hanımefendiler, kadınlar bizim için her zaman önemlidir. Bundan sonraki süreçte de Elazığ'da yeni bir yapılanma içine gireceklerdir. Bu yapılanma içinde de hem geçmişte hizmet yapmış arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, bacılarımızı davet edecekler, hem de yeni davetler olacaklardır. Bizler de elimizden geldiği kadar kendisini yalnız bırakmadan AK Parti şemsiyesi altında bu siyaseti birlikte yapmaya çalışacağız. Önümüzde çok daha güzel günler bizi bekliyorlar inşallah.
AK Parti Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı da partilerinin kurulduğu günden beri büyük hizmetler yaptığını anımsatarak siyaseti araç değil amaç olarak gördüklerini söyledi. Şavlı, kararlı bir şekilde Elazığ'a hizmet edeceklerini kaydetti.
Bu davaya gönül veren biz ak kadınlar hizmet noktasında bize sıra gelince seve seve, canı gönülden partimizin hizmet erlerine katılıp görev üstlenmekten asla çekinmeyiz. Liderimizin ifadesiyle birlikte yürüyecek daha çok yolumuz var. Aşkımız, sevdamız, yarınımız, vatanımız var. Bu kararlılıkla Elazığ'ımıza, davamıza Rabbim güç kuvvet verdikçe hizmet edeceğiz. Görevi devraldığım Gülersem Başkanıma yapmış olduğu tüm çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Beni bu göreve layık gören başta partimizin büyük lideri Recep Tayyip Erdoğan'a, yol arkadaşlarına, milletvekillerimize, il başkanımız Şerafettin Yıldırım Bey'e, belediye başkanımıza ve tüm teşkilattaki arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.